Konumuza girelim. Bence haftanın konusuyla girelim. Talisca transferi. E, Fenerbahçe'ye hayırlı olur mu?
Olma şansı yok. Adam iki bin on sekizde en son veda etmiş Beşiktaş'a. Ee, yedi yıl sonra Türkiye'ye tekrar e, ayak basacak. Fenerbahçe'nin bana göre aradığı tipte bir oyuncu değil. Direkt bir golcü değil. Ee, yani orada Tadic'ten evet daha iyi. Szymański'den daha iyi. Ama adam orada yani Riyad'da bir oyuncunun Ronaldo haricinde çok hırslı, çok üzerine koyması mümkün değil. Çünkü Arap kültüründe böyle bir şey yok. Arap kültüründe yersin, içersin. Ondan sonra kahveni içersin, Arap kahvesini içersin. Ee, seni alırlar böyle gezdirirler. Ee, altında son model Maybach arabalar, şoförün, ondan sonra yardımcın. Yani sana orada iş bırakmazlar. Hani bir Avrupa'da olsa her şeyini kendin yapıyorsun. Arap'ta böyle, Arap kültüründe böyle bir şey yok. Arap kültüründe sürekli sana hizmet ediyorlar. Talisca diye eğilirler. Bir isteğin var mı derler. Bir krampon dersin on tane gelir. Ee, bir yemek dersin öyle bir masa yaparlar ki sana Arap masası. Ee, o yüzden heyecanını kaybettiğini düşünüyorum. Ve iki bin yirmi beşin belki de iyi başlayıp en büyük fiyaskoyla bitecek transferi olacaktır.
Yani Fenerbahçe Talisca transferiyle Galatasaray'la olan dengeyi kuramayacak mı diyorsun?
Kuramayacağını bırak, takım içindeki dengeleri de bozacak. Çünkü adamın on bir milyon, işte Yağız Sabuncuoğlu anlattı.
Evet.
on bir milyon, on iki milyon şey var. Hani Fenerbahçe'nin cebinden beş buçuk böyle çıkacak olsa bir oyuncu için bu Dzeko'nun da, El Maxim'in de, El Nesri'nin de, e, Tadic'in de, Szymański'nin de moralini ciddi anlamda bozacaktır. Buyursun oynasın diyeceklerdir.
Peki Talisca gitti, Talisca geldi, El Nesri gitti. Bu eksini yazar Fenerbahçe'ye.
Yani çok artı yazmaz. Eksi yazmaz. Ee, El Nesri aranacak hale gelir mi? Gelmez. Ee, Dzeko biraz daha performansını arttırması lazım. Mutlaka ondan sekenler veya onu yapamadıklarını Talisca biraz daha yakın oynayarak yapabilir. Çünkü Amrabat daha defansın içinde oynuyor. Ama yani bu dakikadan sonra e, Jose Mourinho'lu Fenerbahçe'nin Galatasaray'a kafa tutacağını düşünmüyorum.
El Nesri mi, Dzeko mu?
El Nesri mi, Dzeko mu? Dzeko.
Dzeko. Güzel. Yani son haftalardaki performansına rağmen hala daha Dzeko diyorsun yani.
Hala da Dzeko diyorum, evet.